Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Kıymetli arkadaşlar, yedinci dersimizle birlikteyiz. Bu dersimizde esre harekesini göreceğiz. Esre alttaki çizginin ismidir. Bu çizgi bize harfleri I, I sesi verdirerek okutturur. Tabi okumalarımıza başlamadan önce Peygamber Efendimizin bir hadis-i şeriflerini okuyoruz. Evlerinizi namaz kılmak ve Kur'an okumak suretiyle nurlandırınız buyuruyor. Evlerinizi namaz kılmak ve Kur'an okumak suretiyle nurlandırınız. Aynı bu manaya gelen başka bir hadis-i şerifte ise evlerinizi kabirlere çevirmeyin buyurmuşlardır. Yani evlerde namaz kılmamak, Kur'an okumamak suretiyle kabirlere çevirmeyin manasındaki bir hadis-i şerifte mevcuttur. Rabbim inşallah en yakın zamanda Kur'an-ı Kerim'i güzel bir şekilde öğrenebilmeyi, okuyabilmeyi ve hayatımıza tatbik edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Dersimize başlıyoruz. E, V, N, E, V, N, E, M, N, E, M, N, V, R, F, V, R, F. Ra harfi üstün ve ötrü olduğunda kalın, esre olduğunda ve birkaç halde ince okunur. Bu sebepten kalın harfler arasında yoktur. V, R, F. F peltek, aynı şekilde Z de peltekti. Bütün harflerin mahreçlerini görmüştük. Kartlar bölümüne bırakıyorum. Oradan izlemeyenler harflerin çıkış yerlerine ayrıntılı bakabilirler. V, R, F, E, Z, F, E, Z, F, Ş, R, B, Ş, R, B, L, B, S, L, B, S. Noktasız sin harfi, üç noktalı şın harfi. Dilin ortasından çıkartıyoruz. V, L, Y, V, L, Y, T, B, A, T, B, A. Boğazımızın ortasını sıkarak. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. A, Li, M, A, Li, M, H, Mi, D, H, Mi, D. İçi dolu olsaydı ayın harfi olarak okuyacaktık. İçi boş olduğu için mim. Bunun noktası olsaydı tek nokta F, iki noktalı gaf oluyordu. H, Mi, D, A, Mi, L, A, Mi, L. Geriye kıvrık aynı şekilde mim harfi, aşağı kıvrık ise H harfi. Şunlar H, geriye kıvrık mim harfi. A, Mi, L, Ra, B, H, Ra. Burada üstün olduğu için kalın okuyoruz. Ra, B, H, M, F, L, M, F, L. Aşağıda altı düz olduğu için F okuyoruz. Altı tırtılı olsaydı Ş diye okuyacaktık. M, F, L, A, D, S, A, D, S, L, H, B, L, H, B, M, S, D, M, S, D, M, L, K. Burada iki tane esreli yan yana gelmiş. M, L, K, F, L, I, F, L, I. Tek noktalı F idi, iki noktalı kaf harfi. I, B, L, I, B, L, B, S, R, B, S, R, S, Mi, A, S, Mi, A, N, S, Y, N. Burada bu ayrı olsaydı Z'ye benziyor. Fakat birleşik olduğu sürece tek nokta olursa üstte onu her zaman N olarak okuyoruz. Yani altında bir yuvarlak olmadığı sürece N, S, Y, H, S, B, H, S, B, V, S, A, V, S, A, Z, H, K. Bu dat harfi de üst sağ veya sol azı dişlerinden çıkartıyor idik. Dilimizi yanaştırarak. Z, H, K, F, H, M, F, H, M. Şu geri kıvrılmış mim harfi, aşağı kıvrılmış H harfi. Ra, K, B, Ra, K, B, F, H, Y, F, H, Y. Bu şekilde ESRE dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki ders, fıtre dersimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.